Herkese günaydın. Sabah 7.30. Şu anda Sanur Port'tayız. Murat abi, Yusuf'u ve diğerlerini bekliyoruz. Nereye gidiyorsunuz diyeceğiniz. Lembongan'a gidiyoruz. Orada hadi sürpriz olsun. Orada gösteririm. Ama burayı da görün istedim. Yani görmüşsünüzdür mutlaka Ahmet'in, Mehmet'in videosundan. Bir de benim videodan görün. Şu kenardan kenardan göstereceğim. Sabah körü çok kalabalık bir yer ha. Bir kahvaltı mı edeceğim. Ondan sonra iyice göstereceğim buraları. Abi millet ordu gibi geliyor valla. İnşallah bineceğimiz tekne patlamaz yani. Öyle tırsarım tekneden mekneden. Kahvaltımızı ettik. Bir gezek bakalım neler var. Burada Sanur Port'a geldiğiniz zaman burada kahvaltı edeceğiniz yerler var. Yalnız bir şey söyleyeyim. Scrambled egg, scrambled egg derler burada. İçine mutlaka şey koyuyorlar, tavuk koyuyorlar. Hem de şinitzel gibi bir et. Tavuk eti. Ya inanın beton gibi. Ona dikkat edin. Tavuk istemediğinizi söyleyin yani. Özellikle sevmeyen var sabahın köründe. 7.30'da şinitzel tavuk yedik ya. Hani et yumuşak olsa diyeceğim. Hadi neyse. Ama felaketti yani et. Şimdi şeyleri bekliyorum ben. Murat abileri, Yusuf'ları, diğer arkadaşları bekliyorum. Şansıma da bugün bir güneş var, bir güneş var. Allah'ım. Ya bir de dur, bu tarafta ses var, bu tarafa gitmem. Bir de şöyle bir durum var. Bu WhatsApp grubuna katılmak isteyen çok kişi var. WhatsApp grubuna şöyle ekleyebiliyorum. Kimse kusura bakmasın. Ciddi manada biz o WhatsApp grubunda iyi ilişkiler kurduk. İyi dostlar edindik. Sorunsuz, sıkıntı çıkarmayan, bizim hangi yolda olduğumuzu bilen insanlar var. Bali'ye geldikten sonra bir görüşürüz. Bu görüşme neticesinde karşılıklı isteklerimizi anlarız. Ondan sonra WhatsApp grubuna dahil ederiz. Çünkü bir WhatsApp grubunu büyütürken şunu yapmaya çalışıyoruz. İçinde uzmanlık alanı olan kişileri, yani doktorundan emlakçısına, avukatına, özellikle lokal avukatına, lokal emlakçısına, kendi insanımızın doktoruna, Vesairesine kadar uzman kişileri özellikle toplamaya çalışıyoruz. Çünkü kötü bir günde bunların hepsine ihtiyacınız olacak. Bu ihtiyacı karşılamak için de elimizden geldiği kadar seçici oluyoruz. Uzmanlık alanı olmayanları eklemeyeceğiz mi? Tabii ki ekleyeceğiz ama dediğim gibi karşılıklı görüşmeden sonra ekleyeceğiz. Bence nimet, çünkü çok kişi istifade etti. Çok basit bir şey söyleyeyim. 2500 dolar ceplerinde kaldı. Yani en büyük istifade ettikleri şey bu. 2000-2500 dolar ceplerinde artıyla başladılar burada. Demek ki bir işe yarıyor. Ya bundan sonra da yarayacak. Emlak konusunda da yarayacak. Otel konusunda da yarayacak. Guest house'lar konusunda yarayacak. Sağlık konusunda yarayacak. Yarayacak oğlu yarayacak. Yani yarın bir gün hastaneye dahi düştüğünüzde biz yanınızda olacağız, onu bilin.
Boarding pass.
Abi 500 evler Gazi Osman Paşa minibüsü gibi, yemin ediyorum ha.
I'm
No problem.
I have to call the guy.
We can wait here. We can sit.
Yeah,
Oturalım burada, bekleyelim.
Tamam.
Arkadaşları gelecek.
Sormam.
Gel buraya.
Sormam, tabancası var onun, hiçbir şey sormam, ateş eder bana.
Yok, yapmaz öyle şey.
Ha? Ben bir öğreneyim şu arsayı.
And he want to ask you your land, how many?
what? My what?
Land how many meter kare or R?
The villa, 11 and a half.
Your 11 and a half are.
Yeah,
11 R.
11,5.
11,5 ha.
yeah.
Yani 1150.
1,180 meters.
Şey yapabilir.
Give him.
Aç abi şey. Giyen yerde Ubud'da yazıyor.
He.
We go meet the head of the area, the head of the desa, of
Yok, onlar bize lazım değil.
He.
the so he's the head of the Ceningan.
Bu Lembongan'daki arazi mi?
Bu arazinin sahibi burada şimdi bir tane daha ada var.
Hı hı.
Lembongan and Ceningan.
Ceningan.
Ceningan arasında köprü var diyor arazi geçişiyle
Hı hı.
Sarı köprü var abi işte.
ilgili. Bu bölgenin komple şeflerinden.
Ha.
Yani which department he is chef?
Which one?
Polda or army?
Oh, this one?
Yes.
Forest, Forest, Klungkung.
Forest.
Forest, Forest.
Forest.